Samsun'da yaya geçidinden geçen kadına hafif ticari araç çarptı. Bacağından yaralanan kadın hastaneye kaldırıldı. Kaza İlkadım ilçesi Cumhuriyet Caddesi'nde iç kavşakta saat 10 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yaya geçidinden karşıya geçmekte olan Selmiye Yıldırım'a Emrullah Ö idaresindeki hafif ticari araç çarptı. Çarpmanın etkisiyle bacağından yaralanan yaşlı kadın bir süre kaldırımda oturarak ambulansın gelmesini bekledi. Bacağında ağrı hisseden Yıldırım'ın ilk müdahalesi olay yerinde yapıldıktan sonra ambulansla Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.